Merhaba arkadaşlar, Factions oynayacağız bu seride aslında. Bu serinin bu ilk tanıtım videosu olduğu için şu anlık çok bir şey yapmayacağım. Sadece sizi tanıtacağım bu server'ı. Bu server güzel server, 2 yıl garantisi varmış. Bunu da YouTuber tagı aldım işte, beleş yani. YouTuber'ız ya biz yani. Ondan YouTuber tagı aldım ben arkadaşlar. Bu YouTuber tagı ne işe yarıyor diyeceksiniz. Hani biz burada video çekiyoruz ya, bu server'ın kurucusuyla anlaşma yaptığımız için bize YouTuber tagı verdi işte. Onun için YouTuber tagımız var. Factions işte burada böyle şu an saati görmüyorsunuzdur şu an siz. Ama şu an saat, bakayım saat kaç? Saat gecenin biri. Gecenin birinde kimse olmaz tabi. Server 55 kişilik galiba. Gördüğünüz gibi ben de şey olduğum için şeyler kastım biraz. 48 levelim falan. Bu arada size nerelere gidiliyor, nerelere gidilmiyor onları göstereceğim. P home yazdığınızda benim gibi böyle benim adama gelebiliyorsunuz. Ama sizin kendi adanıza gideceğiniz için siz P'ye basacaksınız, Enter'a basacaksınız. Ay olmadı. P'ye basacaksınız, Enter'a basacaksınız. Bakın burada plotman al yazıyor. Bir de plotme otomatik, plotme ev var. Ben ortadakine bastım. Ben yaptım bunları yani. Meğer zenginliğimizin göstergesi. Böyle bir şey yaptım işte şuralarda şöyle. Şimdi warp lapis yazdığınızda lapis kasmaya gidebiliyorsunuz buradan. Böyle kasıyorsunuz, sonra burada satıyorsunuz. Burada kazmanıza göre değişiyor. Burada kazma alabiliyorsunuz. Şöyle kazıyorsunuz bunları işte. Şimdi almak istemiyorum bunları. Öyle arkadaşlar. Bir de Skype'si alt sağ değil sol altta yazdı. Skype'si yazdı arkadaşımızın, onun kurucusunun. Bak burada sabah yap, yağmurları falan durdur var. Onlara basabiliyoruz. Başka nereye gidebiliyoruz diyerseniz warp, bakın bu sadece VIP'lere özel. Warp VIP dur neydi? VIP Hammadde. Bakın burada kasabiliyorsunuz bunlardan işte. Ama sadece VIP'ler kasabiliyor tabi bunları. Demir de kasabiliyoruz ama altını kasamıyoruz. Zümrüt de kasabiliyoruz. Altını kasamıyoruz gördüğünüz gibi. Bunun nedenini ben de bilmiyorum ama yapımcısı dedi ki sadece burayı kasamazsın sen. Ben dedim neden, bir şey demedi. O da ayrı bir şey. Özellik mi nedir artık ne diyeyim. Öyle arkadaşlar yani. Bir de size şey yapacağım. Neydi? Warp Event.
Warp event yazdığımızda zaten burası. Adamlar büyük bir ihtimal burada diamond falan da atacaklar böyle. Siz de onları kapmaya çalışacaksınızdır. Veyahut da şuralardan diamond falan mı çıkacak mı bilmiyorum artık. Hiç olmadı event bizde. Arkadaşlar işte dediğim gibi event böyle bir şey. Bir de şey yazınca, warp yazdığınızda, enter'a bastığınızda bakın burada şeyler çıkıyor. Arena, arsalar, bankamatik, bilgi, boss. Bankamatiğe gidelim mesela. Warp man ya, bankamatik. Bankamatiğe gidiyoruz şimdi. Burada kaç saat durduğunuza bağlı. 13 dakika durmuşuz. Parayı çek diyoruz. Bakın benim bu kadar param oldu artık. Şimdi para çektik. Gidiyoruz. Warp hapishane. Hapishanede böyle bir şey arkadaşlar. Yani bence çok işimize yaramaz burası da. Güzel olsun diye yapmışlardır herhalde arkadaşlar. Bu videoya tam 50 like gelse güzel olur yani. Buraya ne yazıyor lan? F3 ne? İşte arkadaşlar bu serverda böyle bir şey. Ormanlara falan gidebiliyorsunuz. Ne ormanı var? Orman. Ormanlara gidiyoruz. Bakın şimdi buraya klan kalesi gibi bir şey yapmış adam. Bakın göstereceğim onu size. Ben de onun yanında küçük bir şey yaptım da. Bunlar yanıyor mu? Bakın. Şuraya adam klan kalesi gibi bir şey yaptı. Ama ben de tabii içlerindeyim. Şimdi içine gireceğim. Aha, gereksiz iksir. Bakın Godox ben. Buraya iksirleri var. Burada hiçbir şey yok. Ha bu arada şu setimi giyeyim. Bakın buradaki itemler falan var. Bunlar da var. Kürek de var. Kürek neylikse. Buralarda kilitli. Alt katta ne var la? Hiç inmedi. Oha, nether wart tarlası var. Ben toplayayım bunları. Bayağı güzel yapmış adamlar. Tamam, artık bunlar benim oldu. <laughs> Arkadaşlar işte böyle bir server. Şunları ekeyim, videoyu yavaştan bitirmeyi düşünüyorum. Bu arada ben diamond kasacağım. Bu server'a böyle araba falan gelecekmiş. Onlar için ben para biriktiriyorum. Alırsak çok müthiş olur. Onun da bir videosunu çekeceğim. İnşallah alırız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.